Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Eraytellezî yukezzibu biddin. Fezâlikellezî yed'ul yetîm. Ve lâ yahuddu alâ ta'amil miskin. Feveylün lil musallin. Ellezîne hum an salatihim sâhûn. Ellezîne hum yurâûne ve yemne'ûnel mâ'ûn. Sadakallâhul azîm. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala Habibina Muhammed. Sallu ala Nebiyyina Muhammed. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Çok muhterem aziz kardeşlerim, Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun ki bizi yoktan var etti, varlığından haberdar etti, bitmez tükenmez sonsuz nimetler bahşetti. Dini mübin İslam'la müşerref kıldı, kelamı kitabı Kur'an'a muhatap kıldı, Resulü Muhammed Mustafa'ya ümmet kıldı, akıl verdi, fikir verdi, izan verdi, sağlık, afiyet verdi. Nice nice saymayacak kadar çok olan, sayamayacak kadar çok olan nimetler bahşetti. Sonsuz hamdü senalar olsun. Alemlere rahmet olarak gönderilen ve mâ erselnâke illâ rahmeten lil âlemîn hitabına mazhar olan Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme bizleri ümmet eyledi. Ne kadar sevinsek, ne kadar iftihar etsek, ne kadar Allahu Teala'ya şükretsek az. Cenab-ı Hak kıymetini bilmeyi cümlemize nasip-i müyesser eylesin. Resul-i Edib'inden sonra bütün gelmiş geçmiş peygamberler, ulema-i arifin, sülahâ-i salihin, evliya-i kiram, bütün Allah'ın güzel kullarına, müminin ve müminat, müminlere selam olsun. Kıymetli kardeşlerim, sohbetimin başında okuduğum ayet-i kerimeyi, Sure-i Celile'yi siz çoğunuz ezbere biliyorsunuz. Namazda da okuyorsunuz. Eraeytellezi diye bildiğimiz asıl adı Maun suresi. Bu sure hakkında konuşmak istiyorum. Çok önemli bir hususa dikkatimizi çekiyor. Birçok hususa dikkat çekiyor da ben sohbetimde özellikle bir husus üzerinde durmak istiyorum. Evet, bu sure Kur'an-ı Kerim'deki sırasına göre 107. sure, Mekke'de nazil olmuştur ve 7 ayettir. Şöyle başlıyor. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Gördün mü o dini yalanlayanı? Odur ki işte iter yetimi ve kayırmaz doyurmak üzere fakiri. Ve fakat yazık o namaz kılanlara ki namazlarından yanılmaktadırlar. Onlar ki riyakarlık ederler ve yardımlığı sakınırlar, zekatı vermezler. Evet, çok mesaj var tabii burada. Cenab-ı Hak burada yapılması gerekeni yapmayan insanlardan bahsediyor. Yapılması, inanılması gereken başta dini yalanlayan kafirlerden bahsediyor. Surenin başında. Kafirler peygamberleri yalanladılar. Peygamber Efendimiz'i de yalanladılar. Peygamberliği, Allah'ı, ahireti, kitabı, her şeyi inkar ettiler. Ve o inkar edenlerin özelliklerinden bahsediyor önce. Odurlar, onlar ki işte diyor yetimi itelerler kalkarlar. Yetim kime deniyor değerli kardeşlerim? Babası vefat etmiş, daha buluğ çağına ermemiş küçük çocuklar, onlara yetim deniyor.
Yani sahibi, koruyucusu olmadığı için, babası olmadığı için, ölmüş olduğu için onlar yetim. İşte yetim olan daha küçücük çocukları itelerler, kakalarlar, hor görürler. Nitekim Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da bir yetimdi biliyorsunuz. Daha kendisi dünyaya gelmeden 2 ay önce babası Abdullah vefat etti. Baba dünyada yoktu dünyaya geldiğinde. Ölmüştü. Hatta Efendimiz öyle acılar çekti ki 6 yaşında da annesini kaybetti, Amine Hatun'u. Dedesine verdiler. Dedesi de 8 yaşında vefat etti. Bu sefer amcası Ebu Talib'e verdiler. Onun yanında büyüdü. Onun için yetim Allah katında en çok gözetilmesi gereken kimselerdir. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam yetimlere iyi davranılması gerektiğini, onların kollanıp gözetmesi gerektiğini bize bildiriyor. Hatta şöyle iki parmağını işaret ediyor, işaret parmağıyla orta parmağını, ben diyor yetimle böyle yan yanayım diyor. Öyleyse biz şimdi yetimleri etrafımızdaki varsa onları kollamak zorundayız. Özellikle şimdi günümüzde Filistin'de nice nice yavrular babasız kaldı değil mi? Gerçi zalimler çocukları da öldürüyor da ama o yetim çocuklara sahip çıkmamız gerekiyor. Dünyanın başka yerinde de nice mazlumlar var. Böyle babasız kalan çocuklar var. Bir Müslüman olarak elimizde teknoloji var. Telefon denen bir alet var. Yani ister isek biz bir şekilde Diyanet İşleri Başkanlığı olsun, başka dernekler, vakıflar olsun, bu işi yürüten, bu işleri organize eden yerler var. Onları bulup onlara yardım etmek, bir şekilde yardım göndermek boynumuzun borcu değerli kardeşler.
Ayette bir de fakiri de diyor, yardım etmezler, yemek vermezler. Biz Müslümanlar olarak fakirleri de etrafımızda olmak üzere dünya artık bir köy gibi olmuştur. Dünya artık bir mahalle, küçük bir şehir gibi olmuştur. Dünyanın hiçbir yeri bize uzak değildir. Yani bir Müslüman olarak sadece biz Türklerden mesul değiliz ya da herkesin milliyeti neyse ondan mesul değiliz. Müslüman herkesten mesulüz. Hatta iş yetime varınca, mazluma varınca Müslüman olmasa bile o mazlumların savunmak durumundayız. Bizim ecdadımız ilahi kelimetullahı, ilahi adaleti yeryüzünde yaymak, dini mübin İslam'ı hakim kılmak için gece gündüz çalışmışlar. 24 milyon kilometre kareye ulaşmışlar. Bütün neredeyse o zamanki şartlarda dünyanın hemen hemen %90'ı sayılıyor. Öyle bir muazzam bir hükümranlık, Allah adına hükümranlık sürmüşler değerli kardeşler. Biz de bir Müslüman olarak nerede bir fakir, garip kuraba, nerede bir mazlum, nerede bir yetim, bir şekilde ilgilenmemiz gerekiyor. Bir olsun, iki olsun, 10 olsun, herkes gücü yettiğince. Bu Müslümanlığın bir görevi. Bunu yapmadığımız takdirde hesap gününde o mazlumlar, o yetimler, o fakirler bizim yakamıza yapışacak. Hani biz Almanya'da yaşadığımız itibariyle başka memleketlere göre en ekonomisi düşük olan bile başkalarına yardım edebilir. Yani çok para. Başka memleketlere göre, hatta bizim memlekete göre buranın 10 lirası oranın neredeyse 400 lirasına yaklaştı. Ya çok büyük bir para. Biz bu paralardan maaşımız olmasa bile, geçinemiyor olabilir olsak bile, zor geçiniyor olsak bile, neyse 10, 20, 30, 40 ayda bir şekilde bir hayır kurumuna göndermek durumundayız değerli kardeşler. Bakınız şunu açıklıkla söyleyeyim. Başınızdan bela eksik olmuyorsa, sürekli bir yerlerden zarar ediyorsanız, hastalığınız bitmiyorsa, derdiniz bitmiyorsa, Diyeceğim ki ya ben hayır hasenatı yapmıyorum galiba, zekatımı vermiyorum galiba diye düşünmemiz gerekir. Ondandır. %90 ondandır değerli kardeşler. Allah zekatını, hayrını, hasanatını vermeyen, fakiri, fukarayı, garibi, kurabayı gözetmeyen insanların başından belayı eksik etmez. Ben kendim yaşadım. Bir sene hani zekatımı muntazama veririm de bir sıkışıklık oldu. Neyse kafam mı karıştı? Zekat vermeyi unutmuşum. Aman Allah'ım. Hiç yoktan bir paralar gitti bir yere, hala acırım. Zekatımı verseydim bunlar olmayacaktı. Ha, sizin de bu, ben sizin içinizden geçenleri dile getirmeye çalışıyorum. Başınızdan bela eksik olmuyorsa, hastalığınız bitmiyorsa, derdiniz bitmiyorsa hayır hasanatınızda bir eksiklik var demektir. Aklınızda bulunsun. Bir kardeşiniz olarak, hani küçüklerin bir abisi olarak, büyüklerin bir evladı olarak uyarıyorum. Çünkü ayet-i kerimede sık sık Kur'an-ı Kerim'de mazlumlara, fakirlere, yetimlere yardımcı olunması gerektiği emrediliyor. Zekatın verilmesi, zekat verecek durumda olmasan bile en azından sadaka olarak 1 lira 1 lira, 5 lira 5 lira, yani gücün yettiğince vermen gerekiyor değerli kardeşler. Efendimiz ne buyuruyor? Yarım hurma dahi olsa ateşten korunun diyor. Evet. Esas sohbetimin kısmı şu olacaktı. Oraya geldik. Feveylül lil musalli. Yazıklar olsun o namaz kılanlara diye başlıyor bu ayet. Eraytellezi suresinin ikinci kısmı ortasında. Namaz kılanlara yazıklar olsun. Şimdi ayetin devamını okumasam ya bu nasıl ayet diye soru sorarsınız. Böyle ayet mi olur? Allah namaz kılın diye emrediyor. Burada da yazıklar olsun namaz kılanlara diyor. Ama nasıl bir namaz? Onu anlatıyor Cenab-ı Hak. Namazdan gafil olan, namazdan namaz kılıyor ama namazda olduğunun farkında bile değil. Otomatiğe bağlamış, gaflet içinde dünyalık düşünüyor. Şimdi bu ayete hemen hemen hepimiz muhatap olduk değil mi? Namaza duruyoruz, aklımız başımızdan gidiyor. Yani bir ticaret yapıyorsak ticaret düşünüyor, bir şey düşünüyor, evi düşünüyor, barkı düşünüyor, bağ düşünüyor, bahçeyi düşünüyor, topu düşünüyor, bilmem neyi düşünüyor. Bu takım mı yenecek, şu takım mı yenecek, onu düşünüyor. Ne olacak o zaman halimiz değerli kardeşlerim?
Bu şu anlama geliyor. Yani biz namaza durduğumuzda, Allahu Ekber diye durduğumuzda Rabbimizin huzurunda olduğumuzun dışında dünyalıkları tamamen atmamız gerekiyor. Bu anlatılıyor. Şimdi hani Allahu Ekber diyoruz ya, şöyle elimizi kaldırıyoruz ya. Ne demek bunun manası biliyor musunuz? Ben dünyayı arkama attım, senin huzuruna geldim. Hani bazı camilerde belki görmüşsünüzdür. Benim çok hoşuma gitmişti. Böyle caminin girişine yazmışlar. Dünya ile irtibatını kes, Rabbine bağlantını kur. Hani cep telefonunu koymuş. <laughs> Şöyle çarpı şeklinde. Dünyayla bağlantımızı namaz kılarken kesmek gerekiyor değerli kardeşler. Ve esas daha da can alıcı nokta şu ayeti kerime. Bu ayeti kerime bizim hayatımızın en önemli konusu. Nedir o? Evet, اَلَّذ۪ينَ هُمْ عَنْ صَلَاتِهِمْ sahun. Onlar namazlarında bir haberdir dedikten sonra اَلَّذ۪ينَ هُمْ يُرَاءُونَ. Onlar namazda gösteriş yaparlar diyor. Aman ya Rabbi. Bu var ya şirk, şirk. Efendimiz öyle buyuruyor. Gizli şirk. Ne demek hocam? Yani yaptığı ibadeti, bu namazda içinde geçerli, hayır hasenat içinde geçerli. Yani Allah adına ibadet olarak ne yapıyorsa onlar için de geçerli. Başkaları da görsün derse, içinden bu duygu oluşursa, bu adam ne güzel namaz kılıyor. Ya da hayır hasenat yaparken bu adam ne iyi adam bak hele ya, çok para veriyor. Adam aslında 10 lira verecekti, millet bakıyor diye 50 lira attı. Tamamen riya. Yani bu şirke giriyor değerli kardeşler. Gizli şirk diyor Allah'ın Resulü. Şirk nedir peki? Şirki biliyor musun? Şirk ortak etmek, ortak koşmak anlamına geliyor. Haşa, yani ben hem Allah'a ibadet ediyorum hem de bu adam görsün, onun da hoşnutluğunu kazanayım anlamına geliyor. Ama Allahu Teala böyle bir ibadet istemiyor bizden. Kur'an-ı Kerim'in çok yerinde muhlisin kelimesi geçiyor. Ve ma umiru illa liya'budullaha muhlisine lehu'd-dine hunefâ ve yuqimus salate ve yu'tuz zekate ve zâlike dinul kayyime. Ben çok okurum bu ayet-i kerimeyi.
Rabbimiz diyor ki burada size emredildi diyor. Yani bütün peygamberlere emredilen bir emir bu. Ne emredildi? Allah'ı birlemeniz, hunefa demek, birlemek demek. Hanif dini diyoruz ya, hepimiz aynı zamanda Hanifayız, yani Allah'ı birleyeniz. İkincisi muhlisin, yaptığımız ibadetleri, taatları, her ibadeti sadece ve sadece Rabbimizin rızası için yapmamız gerekiyor. Kimseyi ortak tutmamamız gerekiyor. Üçüncüsü ve ekimus salate, namazı dosdoğru kılmamız ve dördüncüsü de zekatı vermemiz. Zalike dinül kayyime. İşte din budur diyor Cenab-ı Hak. Bütün dinler Adem Aleyhisselam'dan Peygamber Efendimiz'e kadar gelen bütün buyruklar, bütün kitaplar bu dört esas üzerine kurulmuştur diyor. Bilmiyorum anlatabiliyor muyum değerli kardeşler? Sözün bu noktasında Lokman Aleyhisselam'ın çok meşhur bir sözü geldi aklıma. Onu da müsaadenizle burada ifade edeyim. Ama çok muazzam bir söz. Diyor ki kendisi Lokman Aleyhisselam, ben diyor bütün peygamberlerin, alimlerin, hak dostlarının sözlerini derledim, topladım. Özet olarak şu 8 maddede madde haline getirdim diyor. 8 maddede özetledim diyor. Yani bir kimse şu sayacağım 8 tane maddeyi, Lokman Aleyhisselam'ın söylemiş olduğu maddeyi uygularsa hayatı tam bir kamil insan, kamil bir mümin haline gelir. 8 madde. Kafanızda iyi tutun, soracağım bak. Söyle bakayım diyeceğim. Evet. Şimdi değerli kardeşlerim, o mübarek diyor ki bir peygamber olduğu büyük ihtimal. Kur'an-ı Kerim'de biliyorsunuz 3 tane isim, peygamber mi ya da veli mi diye alimlerimiz tartışmışlar. Birisi Lokman Aleyhisselam, birisi Üzeyir Aleyhisselam, birisi de Zülkarneyn Aleyhisselam. Değerli kardeşlerim, Lokman Aleyhisselam diyor ki 4 şeyi tut diyor. 4 şeyi tut, 2 şeyi unut, 2 şeyi de hiç unutma. 4 şeyi tut dediği ne biliyor musunuz? Gözünü haramdan tut. Demek ki önce, her şeyden önce en hızlı uzaklara bakan şu gözlerimiz harama bakmayacak. Haramdan kaçacak.
İkincisi, elini tut diyor. Elimizi harama uzatmayacağız. Haram işler yapmayacağız. Haram rızıklar kazanma peşinde iş görmeyeceğiz. Üçüncüsü, dilini tut diyor, dilini. Yani bu dil var ya, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurdular ki, cehenneme gidenlerin çoğunu dili yüzünden gittiğini gördüm diyor. Yalan, dolan, küfür, gıybet, insanların kalbini kırmak vesaire, hep şu dilimiz var ya. Onun için dilimizi geçenki sohbetimde de söyledim. Yani şu 5-6 tane maddenin dışında kullanmayalım. Ya konuştuğumuz ayet olsun, ya konuştuğumuz hadis-i şerif olsun, ya konuştuğumuz alimlerin, Allah dostlarının, güzel insanların kelam-ı kibar dediğimiz özlü sözleri olsun, ya Allahu Teala'yı hatırlatacak, tefekkür ettirecek, şükrü artıracak böyle güzel, hikmetli sözler olsun, ya böyle hayırla yad edeceğimiz hatıralar olsun, ya da işimizle ilgili insanlara faydalı olan bir söz olsun. Bunun dışındaki sözler ya yalan karışır, ya küfür karışır, ya gıybet karışır, ya başka başka günaha götüren şeylerdir. Rabbimiz dilimizi korumayı nasip eylesin. Bilmiyorsak da konuşmak için konuşmayalım değerli kardeşler. Hani yine Lokman Aleyhisselam'ın meşhur sözüdür. Ne diyor? Konuşmak gümüş ise diyor, sükut altındır diyor. Yani biz susmayı, konuşulacak yerde faydalı ise konuşmayı, faydalı değilse konuşmamayı, hatta bir yerde gıybet ediliyorsa, lüzumsuz konuşuluyorsa, oraya müdahil olabiliyorsak olalım, o günahı engellemeye çalışalım, engelleyemiyorsak orayı terk edelim. Demek ki üçüncüsü neymiş? Dilimizi tutacağız ve dördüncüsü de işte bu ayetle de bağlantısı olan kalbimizi ibadet yaparken tutacağız değerli kardeşlerim. Kalbimizi kaydırmayacağız. İbadet yaparken kalbini tut diyor.
Yani namaz kılarken bilhassa, hayır hasenat yaparken bilhassa, diğer ibadetleri yaparken de kalbimizi sadece Allah'ın rızasına, Allah için olmaya kilitlememiz gerekiyor. Başka yere kaymasın. Söz gelimi namaz kılıyoruz, işte hızlı hızlı kılıyoruz mesela. Ama birileri geldi, vitesi biraz küçülttük, yavaş yavaş kılmaya başladık. Ya bu adam da iyi namaz kılıyor desin havasına girdiysen işte şirk. İşte yani çok tehlikeli bir şey. İnsan o adam için kılıyor o zaman. Cenab-ı Hakk'ın yanında ortak ediyor anlamında. Hani bunu ben söylemiyorum. Sonra dışarı çıkıp da ya hocam şöyle dedi böyle dedi demeyin. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki ibadet yaparken başkası da iyi gör, iyi desin diye yaparsa gizli şirk diyor. Evet, iki şeyi unut diyor, onu da söyleyelim. Lokman Aleyhisselam iki şeyi unut. Neyi unutacağız? Başkalarına yaptığımız iyiliği unutacağız. Bizim hastalığımız bu toplum olarak. Adama bir iyilik yapmışızdır. İkide bir de adama iyilik yaptığımızı bakışlarımızla bile adama adeta baş kakılığı ediyoruz. Ya ben sana zamanında bunu yapmıştım gibi. Oysa ki unut gitsin, Allah için yapacaksın sen yaptığın iyiliği. İkinci unutacağımız şey de değerli kardeşlerim, başkalarının sana yaptığı kötülüğü de unut. Şu kalbimizde kin besleyip durmayalım. Bu kalp çok kıymetlidir. Allah'ın nazarı.